Merhaba arkadaşlar, Ali Murat Hoca ile Türkçe derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde virgül konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Türk Dil Kurumu virgülün kullanımı ile ilgili 15 tane madde sıralamıştır. Bugün bunlara bakacağız. Evet, birinci maddemizde birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına gelir. Şimdi arkadaşlar burada sözcüklerin cümle içerisinde birçok görevi vardır. Bu eş görevli kelimelerin ve kelime gruplarının arasına virgül getiriyoruz. Bakalım, Türk Dil Kurumu ilk örnekte şöyle başlamış. Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da bu sıcak, aydınlık ve sevimli oda. Şimdi burada nasıl oda? Sıcak, aydınlık ve sevimli oda. Burada da sıfatların arasına virgül gelmiştir. Yani 3 tane aynı görevde sözcüğün arasına ne yapıyorum? Virgül getirebiliyorum. Zaten V bağlacı da virgülün görevini üstlenmektedir arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller. Burada ise bir kelime grubunun yani sıfat tamlaması grubunun arasına virgül gelmektedir. Diğer örneğimize bakalım. Zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek, haykırarak geri geri kaçmaya uğraşıyorduk. Bakın burada ise iki tane zarf fiilin arasına virgül gelmiştir. Şöyle bir kural daha var. Bir tane zarf fiil olursa ondan sonra virgül gelmez. İki tane zarf fiil olursa araya virgül gelir. İlerleyen kurallarda ona da değineceğiz. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa İstanbul yolunu tutar. Evet arkadaşlar, burada şart kipiyle kurulmuş iki tane yan cümlecik var ve bunların arasına ne girmiş? Virgül girmiş. Aynı kural burada da geçerli. Bir tane şart kipi olursa virgül getirmiyoruz. Ama iki tane şart kipiyle kurulmuş yan cümlecik veyahut da kelime bulunursa arkadaşlar araya virgül getiriyoruz. İlk kuralımız bu şekildeydi. Zaten Türk Dil Kurumu bu açıklamaları yapıyor ve örnekleri veriyor. ÖSYM de birçok kuralı, örneği, durumu buradan alıp soruyor. Her yıl virgülden soru sormasının sebebi bu. Birçok yerde kullanım var. Evet, uzatmadan ikinci maddemize geçelim.
Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Evet arkadaşlar, bakalım. Umduk, bekledik, düşündük. Yani işte okula geldi, virgül içeri girdi, virgül sıraya oturdu, nokta. Yani bu şekilde sıralanmış cümleleri birbirinden ayırmak için virgül getiririz. Ve virgül geldiği zaman şu virgülden sonrası küçük başlar arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Çünkü ÖSYM parantez içerisinde boşluk bırakarak soruları sorduğu için büyük küçük harf bizim için önemli. Hemen üçüncü kuralımıza bakalım. Bu önemli bir kural. Çok fazla karışıyor. Özellikle noktalı virgülle. Şu üçüncü madde öğrenciler her zaman karıştırıyor. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılır. Yani uzun bir cümle olacak ve öznem yükleme uzak düşecek. Bakalım. Saniye hanımefendi. Bakın gelmişti. Gelmişti. Kim gelmişti? Saniye hanımefendi. Bakın burada araya neredeyse iki satırlık bir cümle girmiş. İşte bu şekilde karşımıza çıkan uzun cümlelerde eğer ki özne yükleme çok uzak düşmüşse virgülle ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı cümlelerde özneden sonra noktalı virgül geldiği oluyor fakat onların kullanımı farklı. Noktalı virgül konusunda onu açıklarız. Şimdi dördüncü maddemize geçelim. Dördüncü maddemize diyor ki cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına sonuna virgül gelir. Evet arkadaşlar, son yıl bunu da sormuştu. Ara sözlerin, ara cümlelerin başında ve sonunda virgül veya iki tane kısa çizgi kullanabiliyoruz. 2 virgül 2 kısa çizgi şeklinde ara sözler, ara cümleler kullanılabiliyor. Hemen bakalım. Zemin bu kadar koyu bir kırmızıya dönüşünce bir an içinde olsa belirginliğini yitiriverdi. Bakın şurada bir an içinde olsa kısmı arkadaşlar ara söz. Daha kolay bir örnek verecek olursak şöyle olabilir. Annem virgül en sevdiğim insan virgül geldi. Bakın en sevdiğim insan kısmı ne oldu? Ara söz görevinde oldu. Bu şekilde ara sözlerin başında ve sonunda virgül kullanabilirim. Veya kısa çizgi kullanabilirim. Fakat arkadaşlar bazı öğrenciler şöyle bakıyor. İki virgül arasında olan birçok kısma veyahut da işte yan cümleci olsun, fiilimsi olsun fark etmez. Ara söz diye bakıyor. Arkadaşlar ara söz olmaz. Her iki virgül arasında kalan kısım ara söz değildir.
Ya dışarıdan bir unsur veyahut da açıklama olacak ya içerideki bir kelimeyi açıklayacak ki ben ara söz diyebileyim. Yani öğrenciler bu noktayı karıştırıyor. Yani her zaman için tekrar söylüyorum, iki virgül arasında diye ara söz sayılmaz. Evet, 5. kuralımıza bakalım. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına konur. Şimdi arkadaşlar öğrenciler hani böyle deyince, tekrarlanan kelime deyince hemen ikileme diye bakıyor. Hocam ikilemenin arasına virgül gelmez diyor. Hayır, burada o şekilde değil. Tamam, ikilemenin arasına virgül gelmez. Kural budur. Fakat burada ikileme yapmıyor. Anlamı pekiştirmek için bakın örneğe: akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. Bakın bu şekilde kullandığı zaman anlamı pekiştirmek için kullanıyor ve aralara virgülü onun için atıyor. Bu 5. kural önemli çünkü ÖSYM bu şekilde kullanımlardan bazen direktmen soru sorabiliyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Burada anlamı pekiştirmek için sözcükleri tekrarlıyor ve araya virgül atıyor. Amaç ikileme oluşturmak değil. 6. madde, tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra gelir. Evet, normalde biz alıntı cümleleri hani tırnak işareti içerisinde aktarırız. Daha çok tercih edilen şey budur arkadaşlar. Fakat bunun dışında şu şekilde bakın, Adana'ya yarın gideceğim dedi. Bakın bu şekilde kullanım veyahut da aktarım da söz konusudur. Adana'ya yarın gideceğim virgül dedi. Bakın dedi küçük başlıyor ve birisinin söylediği sözü aktarırken bu yapıda da aktarabiliyoruz. Çok fazla görmemiş olabilirsiniz. Türk Dil Kurumu bu kullanımı alıyor arkadaşlar. Aç karnına sigara içmekle hiç de iyi etmiyorsun dedi. Bakın virgül dedi. Yani bu şekilde kullanım karşınıza çıkarsa şaşırmayın. İşte nokta bırakmaya çalışmayın. Buraya virgül gelir. Bu aktarım, yani bu şekilde aktarım var arkadaşlar ve kullanımı doğrudur. Evet, 7. maddemize bakalım. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlelerin bitimine konur. Az önceki mantığın aynısı. Sadece fark ne? Konuşma çizgisi var. Bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz? Virgül diye sordu. Bakın soru işareti bırakmadı. Virgül diye sordu.
Bu şekilde kullanımlar var arkadaşlar. Karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Tabii ki buradaki kaynak Türk Dil Kurumu, tekrar söylüyorum. 8. maddemiz edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna gelir. Yani arkadaşlar hani işte birisinin konuşması aktarılırken veyahut da romanlarda, hikayelerde konuşma kısımlarında o kısımdan önceki bölüme virgül getirebiliyoruz. Bakalım, bahçe kapısını açtı Samet Bey'e. Bu anahtar köşkü de açar dedi. Evet arkadaşlar, bu şekilde virgülü kullanabiliyoruz. 9. maddemize gelelim. Bu madde önemli. Daha önce buradan soru sorulmadı diye biliyorum. Sorulduysa da tam olarak hatırlamıyorum. Fakat çıkarsa çoğu öğrencinin şaşıracağı bir kısım. Bakalım 9. maddemizde ne demiş? Kendisinden önce sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren, bakın kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra virgül getirilir. Örneklerimize bakalım. Yani burada önemli olan kısım şu: red, kabul ve teşvik bildirecek. Peki, gideriz. Olur, virgül, ben de size katılırım. Hay hay, virgül, memnun oluruz. Haydi, geç kalıyoruz. Bakın bu gibi kullanımlardan sonra virgül getirebiliyorum. Diğer örneğimize bakalım. Evet. 40 seneden beri Türkçe merhale merhale Türkleşiyor. Bakın burada onay bildiren bir sözcükten sonra, evet sözcüğünden sonra arkadaşlar virgül getirilmiş, kullanımı doğru. Burada tekrar söylüyorum, virgülden sonra gelen parantez içerisinde soracağı için virgülden sonra kelimenin büyük harfle mi başladı, küçük harfle mi başladı benim için çok önemli. Tabii ki özel bir kelime ise her zaman büyük harfle başlar. Fakat özel olmayan kelimelerde bu büyük harf küçük harf mantığına dikkat edelim. Çünkü ÖSYM parantez içerisinde boşluk vereceği için bu şekilde kelimelerin yazımı bizim için çok önemli. Yani şimdi 40 sözcüğü büyük bir harfle başlasaydı ben orada farklı bir noktalama işaretini düşünebilirdim. Fakat küçük başladığı için buraya virgül gelebilir yorumunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani büyük harf küçük harf noktalama işaretlerinde önemli. Şimdi 10. maddemize bakalım.
Bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı, anlam bakımından bağlantısını olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Şimdi arkadaşlar bu çok fazla hani sorulan bir madde değil işin açığı. Çünkü burada hangi anlamı kastettiğini yani bilmek çok da mümkün değil. Fakat direktmen cümle ile ilgili virgül ile ilgili bir soru gelirse, virgülün kullanımı ile ilgili maddeler halinde bir soru gelirse bu sorulabilir. Bakalım örneğe. Bakın bu tek gözlü genç. Bakın burada araya niye virgül geliyor? Bu virgül dediği için zamir oluyor. Tek gözlü virgül, bak tek gözlü genç olmuyor. Tek gözlü virgül genç. Fakat ihtiyar görünen bir adamcağızdır. Yani bu aradaki virgüllerin amacı o. Hani bunlar birbiriyle bağlantısız demek istiyor. Çünkü bu virgülleri kaldırırsanız zaten burada bu tek gözlü genç. Böyle bir anlam çıkar. Bakın virgülleri kaldırın. Bu tek gözlü genç. Yani böyle yeni bir sıfat ortaya çıkar. Sıfat tamlaması ortaya çıkar. Burada virgüllerin amacı bu. Kendinden sonraki kısımla bağlantısı yok diyor. Yapı ve anlam bakımından bağlantısı yok diyor şurası. Burada virgülün amacı bu. Bu kullanım biraz zor. Tekrar söylüyorum. Çünkü öğrenciler bu tarz kullanımı hani ayırt etmekte, fark etmekte zorlanıyor. Fakat burada virgülü kaldırırsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Bu tek gözlü genç farklı bir şeydir. Bu virgül tek gözlü virgül genç fakat ihtiyar görünen bir adamcağızdır. Evet, hemen diğer örneğimize bakalım. Bu gece, bakın. Şimdi virgülü kaldırırsan gece eğlenceleri olur. Bir okuyalım cümleyi. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Bakın bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Şimdi burada anlam karmaşasını, karışıklığını önlemek için araya virgül attım veyahut da bu kısmı buradan ayırdım karışmasın diye. Bu gece virgül eğlenceleri içlerine sinmedi. Virgülü kaldır. Bu gece eğlenceleri olur. Yani burada arkadaşlar araya virgül atarak anlam karmaşasını önlemiş oluyoruz. Tekrar söylüyorum. ÖSYM bu tarz soruları parantez içerisinde sormuyor. Çünkü hangi anlamı kastettiğini bilemeyebilir öğrenci. Onun için farklı bir noktalama işaretine gidebilir. Bu daha çok hani direktmen virgülün görevini, kullanımını sorduğu sorularda karşımıza çıkar. Buna dikkat edelim.
11. kuralımız. Yani çok fazla sormaz 11. kuralı ama yine de bilmek gerekir. Hitap sözcüklerinden sonra virgül gelir. Efendiler, sayın başkan, sevgili kardeşim, değerli arkadaşım. 12. kuralımız sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. Geçelim. 13 bizim için çok önemli arkadaşlar. Videonun başında söylemiştim. Burası önemli. Çünkü daha önce ÖSYM sordu. Yine sorabilir. Bakın demiş ki metin içinde art arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konur. Fakat birden fazla zarf fiil eki olacak. Yani birden fazla yan cümlecik zarf fiille kurulmuş olacak. Bakalım. Ancak yemekte bir karara varıp birinci zarf fiil. Arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak ikinci zarf fiil. Bakın fiilimsi grubu oluyor. Şunun ikisi de fiilimsi grubu ve bunların arasına ne yapıyorum ben? Virgül getirebiliyorum. Fakat uyarı kısmında şimdi bahsedecek bir tane zarf fiil olursa araya virgül gelmez. Veyahut da zarf fiilden sonra virgül gelmez. Bakalım uyarı kısmında da onu açıklayacak bize. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül gelmez. Bakalım. Çünkü bir tane olursa gelmez. Kural bu. İki tane olursa araya virgül gelir. Cumaları bahçede buluştukça bakın. Kıza kendisinin de nokta nokta şeklinde gidiyor. Bakın burada dıkça dikçe zarf fiil ekinden sonra virgül atmamış, kullanmamış. Diğer örneklerimize bakalım. Şuraya bakın. Meydanlığa varmadan, bakın meydanlığa varmadan bir tane zarf fiil ekim olduğu için virgül getirmemiş ondan sonra. Bir iki defa İsmail kendisini gördü nokta nokta şeklinde. Bakın burada bir tane zarf fiil eki olduğu için ne yapıyorum? Virgül getirmiyorum. Şöyle bir cümle kuralım. İşte Ali arkasına bakıp gitti. Bakın burada arkasına bakıp derken bakıptan sonra virgül atamıyoruz. Niye? Çünkü bir tane zarf fiil. İki tane olsaydı araya virgül getirebilirdik. Bu kural önemli. Bu kurala dikkat edelim. Geldik arkadaşlar 14. kuralımıza. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra virgül gelir. Niye? Hemen bunu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü yani zamir olduğu için oraya virgül atmazsak, virgülü kaldırırsak sıfat oluyor. Şimdi bu defa bu sözcüğü sıfata dönüşeceği için ve özne olarak da kullanıldığı için ondan sonra virgül getiriyorum.
Şimdi örneklerimize bakalım. Şu ikinci örnek daha güzel aslında anlatıyor. Bakın, o eski defterleri dersek farklı olur. O virgül eski defterleri çoktan kapatmış. Bakın o burada zamir görevinde, özne görevinde. Gerçek bir özne o. Ali, Ahmet, Mehmet neyse. Bakın o virgül eski defterleri çoktan kapatmış. Değil mi? Virgülü kaldır, virgülü kaldır. O eski defterleri çoktan kapatmış. Ne oldu? Burada o eski defter işaret sıfatı haline dönüştü. Ayrı bir özne görevinde kullanılamaz oldu artık. O sözcüğü virgülü kaldırırsanız ayrı bir özne olarak kullanılmamış olur. O eski defter diye bir sıfat tamlamasına dönüşür. Birinci örneğimize bakalım. Bu benim gibi yazarlar için hiç kolay olmaz. Yani şimdi bu virgülü kaldırdığımız zaman bu benim gibi yazarlar olacağı için arkadaşlar az önce söylediğim gibi bu'yu özne görevinde kullandığım zaman ve zamir olarak karşıma çıkacak tabii ki. Ve ondan sonra virgül getirmem gerekecek. Virgülü kullanmazsam farklı bir tamlamaya, farklı bir kullanıma dönüşecektir. Buradaki kural da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 15. kuralımıza bakalım. Kitap, dergi yazarı. Bu çok fazla karşımıza çıkmaz. İsteyen bunu hani inceleyebilir. Devam edelim. Şimdi uyarı kısımları var. Uyarı kısımları bizim için çok önemli. Çünkü ÖSYM uyarıları sever. Notları sever. İstisnai kısımları sever. Şimdi uyarı kısmımız metin içinde bakın ve, veya, yahut, ya, ya, hem, hem gibi bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılmaz. Zaten arkadaşlar bunlar bağlaç virgül görevinde. Bağlaç ama virgülün görevini üstleniyor bir nevi. Yani bundan önce de hemen önce de sonra da virgül getiremem. Şimdi bakalım şuradan örneklerimiz var. Ya şevk içinde harap ol, ya aşk içinde gönül. Bak burada ya'dan önce sonra virgül getiremem. Çünkü zaten bu arkadaşım bir nevi virgülün görevini üstleniyor. Devam edelim. Şurada bir uyarımız var. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül gelmez. Az önceki bahsettiğimiz şeyin hani birazcık bağlaç değişikliği var. Bakın hem gider hem ağlar. Bakın burada hem hem zaten bize iki tane yüklemi bağlıyor. Tekrardan buraya virgül atmam, şuraya virgül atmam yanlış olur. Yanlış kullanım olur.
Anladık mı? Bazı sorularda böyle karşımıza çıkıyor ve diyor ki soruda aşağıdakilerin hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır veyahut da virgülün kullanımı gereksizdir gibi sorular karşımıza çıkıyor. İşte bu gibi örneklerde hem hemden önce veya sonra virgül getiremem. Diğer örneğimize bakalım. Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli. Bakın arkadaşlar ya ya bunlardan önce veya sonra virgül getiremiyorum. Ne kız verir ne dünürü küstürür. Bakın burada arkadaşlar NN bağlacından önce veya sonra diyor ki virgül getiremezsin. Kuralım açık. Evet, diğer uyarımıza bakalım. Burada ne demiş? Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan dade bağlacından sonra virgül gelmez. Bakın sonra demiş burada, sonra kısmı önemli. Yani dade bağlacından sonra virgül kullanmıyoruz. Diğer uyarımıza gelelim. Bu uyarı çok önemli. Yani daha önce sorulup sorulmadığını hatırlamıyorum. Fakat çok fazla kişi tarafından bilinmiyor. Ve çok güzel bir not uyarı arkadaşlar. Bakalım. Metin içerisinde bakın ınca ince zarf fiili, bakın ınca ince anlamıyla zarf fiil görevinde kullanılan mı mi, bakın mı mi çok önemli. Yani mı mi'yi kullanacağım ama ınca ince zarf fiil eki anlamında olacak. İşte diyor ki bundan sonra virgül gelmez diyor. Bakalım. Şimdi öğrenciler bir defa şunu söyleyeyim. Mı mi'yi gördü mü hemen soru diye atlıyor. Soru işareti getiriyor. Değil mi? Şimdi her öğrenci bakıyor işte mı mi var orada. Diyor ki mı mi varsa soru vardır. Bakalım örneğimize. Ben aç yattım mı? Kötü kötü rüyalar görürüm nedense. Bakın burada soru yok. Bir. Şuraya bakalım. Ben aç yatınca ınca ince anlamında görevinde kullanılmış. Bundan sonra virgül soru işareti getiremem. Sonuna da, cümlenin sonuna da getiremem soru işaretini. Şimdi öğrenciler bu tarz cümlelerde çok şaşırıyor. Çünkü kafaya kalıplaştırmış. Diyor ki mı mi soru eki varsa soru vardır. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu notta görüyorsunuz. Diğer örneğimize bakalım. Öyle zekiler vardır. Konuştular mı? Ağızlarından bal akıyor sanırsın. Bakın konuşunca. Bakın konuşunca. Burada soru sormamış. Bana neyi sağlamış? Inca ince zarf fiil ekinin anlamını sağlamış. İşte bundan sonra virgül de gelmez. Soru işareti de gelmez. Kural çok açık. Bilirseniz yaparsınız.
Şimdi son uyarımıza geldik. Bundan sonra virgül konusunu bitireceğim arkadaşlar. Evet, son uyarımızda diyor ki şart ekinden sonra virgül konmaz. Bunu videonun en başında söylemiştim. Birden fazla şartlı kelime veyahut da kelime grubu varsa araya virgül getiriyorduk. Fakat bir tane olursa şart kipiyle kurulan yan cümlecik, ondan sonra virgül getirmezsin diyor. Kural açık. Bakalım. İşte köşelerde ağız ağza konuşurken yanlarına biri gelecek olursa, bak olursa hemen susuyorlardı. Bir tane olduğu için şart kipinden sonra virgül getirmedim. İkinci örneğimize bakalım. Gör gözlerinle de aklın yatarsa anlatıver millete. Bakın bir tane şart kipi olduğu için arkadaşlar virgül getirmedim. İki tane şart kipiyle veyahut da şartlı yan cümlecik olsaydı virgül getirecektim araya. Evet arkadaşlar, Türk Dil Kurumu'nun virgül ile ilgili, virgülün kullanımıyla ile ilgili açıklamalar bu şekildeydi. İnşallah anlamışsınızdır. Yani ÖSYM de bu kuralları buradan alıyor. İnşallah dersimiz, videomuz faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.